Karatay Sözü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de yine Rockefeller tıbbıyla devam ediyoruz. Rockefeller tıbbı ne demek? Modern tıp demek. Rockefeller tıbbı nedir? Rockefeller tıbbının hedefinde hastalıklar vardır. Yani hastalık tarifleri vardır. Yani hastalıkların tedavisi vardır. Rockefeller tıbbın özünde, merkezinde hasta yoktur, insan yoktur. İki ayrım budur efendim. Rockefeller tıbbı nedir efendim? İşte kılavuzlarla, hazırlanmış kılavuzlarla diplomalı hekimlerin yapmalarını istediklerini yaptırmaktır. Hekimlere bunu yaptırtmaktır. Nasıl yaptırtıyorlar? İşte kongreler, işte seyahatler, işte promosyonlar, işte araştırmaları efendim desteklemek, fon olmak. İşte mecmualarda, bütün tıp mecmuaları onların elindedir. İstemedikleri gerçek bilim araştırmalar onların desteklemediği ve onların aksi bilgi verecek araştırmaların hiçbiri yayınlanmaz. Büyük bir network kurulmuştur bunları engellemek için. İşte şimdiye kadar açıkladığım gibi mesela hazır yiyeceklerde, yani fast food dediğimiz yiyeceklerde veya dükkanlarda işte çipsler, patates kızartmaları, onların yanındaki soslar, soya sosuydu, ketçaptı veya başka soslar, her türlü sosların içinde monosodyum glutamat dediğimiz Çin tuzu bulunur. Çin tuzu bulunur. Onun için size çok lezzetli gelir. Tabii ki lezzetli gelir, tuzlu gelir. Yedikçe 2 saat sonra tekrar isterseniz, yedikçe mutlu olursunuz. Beyniniz uyarılır. Tabii pakete girmiş çipler de çok tehlikeli. Aynı zamanda bunlar dondurulmuş bütün gıdalarda var, hazır yiyeceklerde var. Dondurulmuş pizza olabilir, dondurulmuş patatesler olabilir. Hazır kızartmalar annelerin çok kolayına geliyor, alıp kızartıyorlar. Ay ne lezzetli, çocuklar sussun. Efendim markete gidiyoruz, çocuklara çips içeren, işte o bir isimlerini tabii söylemek istemiyorum, onlar içeren alıp eline veriyoruz. Çocuklar ne oluyorlar? Susuyorlar. İşte <clears throat> Rockefeller tıbbına karşı olan kişiler susturuluyor, suçlanıyor, cezalandırılıyor, meslekten men edilmeye çalışılıyor. Bütün bunlar halbuki bir Hipokrat yemini yapmış olan hekimimiz, hepimiz, bütün hekim camiası, önce zarar verme, dememiz lazım. Çünkü bu hastalıkların temelinde bunların yattığı biliniyor. Senelerden beri, 1950'lerden beri, 60'lardan beri bilinen bir gerçek bu. Yeni bir şey değil. Dile getiriyoruz. O halde çocuklarımızı, bebeklerimizi, anneleri, süt veren anneleri, hastalarımızı mümkün olduğu kadar bunlardan uzak tutacağız. Evde kendi yiyeceklerimizi hazırlayacağız. Biraz lütfen tembelliğe alıştırıldık. Çünkü burada rıza imalatı yapıldı. Ha işte sen kardeşim çiftçiye gidildi, denildi ki sen ineği niye satacaksın? Ben sana süt tozundan hazırlanmış süt kutularını dizeyim, git oradan al, ne uğraşacaksın? İşte bunlar hepsi hakikaten imalat sonucu. Rıza imalatı. Tabii herkes rahatına düştü, tembelleşti. Halbuki evde bunlar yapılacak. Şimdi efendim bunlar vücuda girdiği zaman ne oluyor? Vücutta daha önce de söyledik. B vitaminleri azalıyor. B vitaminleri azalınca da vücutta glutatyon üretilemiyor. B vitaminleri azalınca da vücutta şeker metabolizması bozuluyor. B vitaminleri azalınca da beynin bütün sinir sistemi, beyin dahil ileti sistemi, sinapslarda olan ileti sistemi bozuluyor. Beyin bozulunca ne oluyor? Beyin bozulunca B vitaminleri de azalınca, bilhassa B12, B6 vitaminleri de azalınca bunama, erken bunama, demans, Alzheimer, Parkinson, ALS, MS, otizm, bunlar sinir, nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz hastalıklar. Onun dışında da vücudumuzda gördüğümüz diğer kronik hastalıkları artık saya saya dilimde tüy bitti. Bir daha söylemek onu istemiyorum. O halde insan vücudu trilyonlarca hücrenin ve binlerce enzim, hormon, her türlü iletişimin, mineral, vitamin, yağlar, proteinlerin bir arada bulunduğu, aklımızın, hafsalamızın alamayacağı bir biyo mucizedir. Bunu neden açıklamak istiyorum? Bunu şunun için açıklamak istiyorum. Rockefeller tıbbının uyguladığı kılavuzlara bu girmez. Rockefeller tıbbının hazırladığı kılavuzlar hastalıkları tedavi etmeye çalışır. O hastalıklar da limite koyulmuştur ve 8 milyar kişi ve bu trilyonlarca olan vücut mucizesi onun içine sokulmaya çalışmaktadır. İşte bu tehlikelidir. Rockefeller tıbbının ve kılavuzların dışında İş yapan hekimler de küçümsenmekte, alay edilmektedir. Ben koronanın başında kelle paça dedim diye kıyamet koptu, alay edildik. Bikarbonatla efendim senelerden beri bilinen bilgiler bunlar, kadın bilgiler bunlar. Bikarbonatla gargara yaparsak virüs bulaşmaz dedik efendim. C vitamininden bahsettim. C vitamini çok önemli. Niçin? Çünkü vücudumuzda tahribat yapan bu monosodyum glutamat, vücudumuzda tahribat yapan, sinirlerimizi bozan, körlük yapan aspartamın etkilerini C vitamini, yüksek doz C vitamini giderebilir, tedavi edebilir, hücrelerimizi güçlendirebilir. Artık bu Rockefeller tıbbın dışında bir olay olduğu için kimse tarafından kabul edilmiyor. Bir kere yüksek doz C vitamini kanseri önlüyor. Antiviraldir. Yani virüsleri öldürür, bakterileri öldürür. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çok güçlü antioksidandır. Tümörleri küçülttüğü bilinmektedir. Damardan verilmesi lazım. Aynı zamanda D vitamini antikanserojendir. D vitamini o kadar önemli bir vitamindir ki, tabii cildimizde yapılıyor biliyorsunuz, gün ışığında yapılıyor. Oraya girmek istemiyorum. Ama D vitamini de vücutta otoimmün sistemimizi ayarlayan çok önemli bir vitamindir. Otoimmün sistemimiz çok hızlı çalışırsa ayarlar düzeltir. Az çalışırsa onu yükseltir. Aynı zamanda beynin iyi çalışması için yüksek doz gerçek D vitaminine ihtiyacı vardır beynin. O halde D vitamini de alındığı zaman Alzheimer olunmaz, Parkinson olunmaz, ALS olunmaz, MS düzelir. Bütün otoimmün hastalıklar, kronik tiroidit, bağırsaklar düzelir, bağırsak florası düzelir. Bütün bunların başında da tabii ki vitamin ağızdan alındığı zaman faydalı olmuyor. Neden vitaminler ağızdan alındığı zaman faydalı olmuyor? Çünkü bağırsaklar bozuk olduğu için emilim olmuyor. Siz gidip boşuna lüzumsuz vitaminleri alıp vücudunuza sokmayacaksınız. Bunların içinde de hem glutamat oluyor hem aspartam oluyor ve bir sürü kimyasal maddeler ekleniyor. O halde doktorunuza sorarak bu vitaminleri, B vitaminleri de dahil ki B vitaminleri biliyorsunuz B1, B2, B3, B6, B12, folik asit, bütün bunlar dengeli olarak, eşit olarak vücuda girecek. Bir tek ben B12 alıyorum, efendim ayağımın krampı geçmiyor diyemezsiniz. B vitaminleri Bütün kompleks olarak sinir sisteminin en önemli ihtiyacı olan vitaminlerdir. B vitaminleri bütün hücrelerimizin enerji kullanmasına sağlarlar. Yani enerjinin vücutta her hücremizde kullanılması için her türlü B vitaminine ihtiyacı vardır. B vitaminleri düşük olanlar şeker hastası olabiliyorlar. B vitamini düşük olanlar tansiyon hastası olabiliyorlar. Bunları burada söylemek istiyorum. Bir de E vitamini diye var. E vitamini de yüksek antioksidandır biliyorsunuz. Fakat hepsini hekim kontrolünde alınması lazım. Gidip efendim eczaneden veya oradan buradan alıp hopur hopur yutmak bunu halletmez. Daha da fena bir şekilde hastalıklara neden olur. Bir daha söylüyorum, sağlıklı ve doğal beslenme hepsinin temelinde yatmaktadır. Çünkü yediğiniz içtiğiniz doğal dahi olsa, en iyi kalite dahi olsa, eğer <coughs> bağırsaklar, mideler çalışmıyorsa efendim, hiçbiri emilmez efendim. Hiçbiri vücuda girmez, çıkar gider efendim ve de tehlikeli olur efendim. B12 vitamini aynı zamanda midede de yapılan bir vitamindir. Bu, kalın bağırsağımızda da yapılan bir vitamindir B12 vitamini. En çok nerede bulunur? En çok yiyeceklerimizde iç organ dediğimiz sakatatlarda bulunur. Senelerce bunlar yasaklandı. Bunların yasaklanmasının sebebi Rockefeller tıbbıdır efendim. Bunlar en faydalı karaciğer, dalak, yürek, bağırsaklar ve böbrek. Bunlar en yüklü B vitaminlerini, D vitamini ve B12'leri ihtiva eden yiyeceklerdir. Bol bol o yüzden tüketilmesi lazımdır. Aynı zamanda kelle paça da bu şekilde tüketilmesi lazımdır. Sıvı olarak tüketilen soya, sıvı olarak tüketilen aspartam ve sıvı olarak tüketilen kolajenler tehlikelidir. Vücudu toksinlere boğar. Eksik o toksinle beyinleriniz gider efendim. Alzheimer'ın sebebi bu yüzden bütün dünyada çok artmıştır. Kanserlerin sebebi bu dünyada bu yüzden çok artmıştır. Hani tıp çok ilerlemişti. Artık gerisini siz düşünün. Hoşça kalın efendim. İyi günler efendim.